Bastın mı?
Bastım.
Yanıma gel. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Yağız var her zamanki gibi. Yağız bugün madene inecektik biliyorsun. Bir de ev yapacaktık. Ama ilk bir ev yapalım yine ev. Zaman artarsa maden ineriz. Olmazsa direkt bir ineriz. Hadi gel kazma al yanına. Ay kazma diyorum. Yanına odun al odun. Çık buradan. Şu.
Odun alıyorum.
Al.
Ben biraz odun alacağım ya.
Ha.
Ben biraz odun alacağım.
Yağız evi mi genişletelim başka ev mi yapalım? Ha?
Evi geliştir.
Evi genişletelim değil mi? Aynen. Ben bu evi seviyorum. Tamam o zaman. Balta alayım ya. Yukarıda. Nereden merdiven yapalım? Şuradaki boşluk bir yer var.
Ben demir balta alıyorum.
Şu kitap, kita, kitabı kaldırırsak buradan. Şunu kapayalım. Oraya sonra şey yaparız. Tamam ya şuradan çıkalım hadi ya. Merdiven yap şuraya.
Ben demir kasta lazım ikimize değil mi?
Evet. Tamam.
Zaten zaten silah sandığına iki tane demir kasta var.
Demir yap demir. Ay demir diyorum, merdiven yap.
Kalam.
Çabuk hadi. Şuraya koy.
Ben öbür taraftan yapıyorum.
Sen oraya merdiveni koy. Allah ben üste çıkayım.
Ben nereden yapıyorum?
Dediğim yere yap ama, tamam mı?
Ne de?
Bak buraya. Açtığım yere bak. Buraya yap. Gel lan buradayım.
Ne de?
Şuraya, şuraya merdiven yap.
Bu da mı?
Hı hı.
Oturak mı? Oturak yeri mi? Bu da mı?
Merdiven yaptın mı? Ya öf. Ben sana öyle mi merdiven yap diyorum. Salak çocuk, salak çocuk. Stick de yok sende hiç. Şuradan al stick ya.
Odun topladım.
Tamam altı tane yeter. Al koyalım. Ben de şuraları kırayım, genişleteceğiz ya.
Oturak yapalım mı oturak?
Yok. Oturak mı? Ne oturağı? Yaptın mı merdiven?
Evet.
Tamam. Gel sen yardım et bana.
Baltam var. Kılıcım da var, kastam da var.
Arkadaşlar üstümüz, zırhlarımız full ayrı, kılıçlarımızda. Altın da bulduk da onunla saat yaptım. Bildiğiniz biliyorsunuzdur. Demir altından daha iyi.
Evet.
O yüzden altında saat yaptım. Fazla bulduğumuzda ray yapacağım hızlı bir şekilde. Hızlı gitmesi için. Madene daha rahat ineriz değil mi? Aslında şöyle bir kayalık bir yer olsaydı öyle giderdik ama.
Ben odun aldım. Ben ben ıslıkta odun koydum ama onu aldım koydum.
Kapat onu. Tamam.
Ben on bir tane var. Sen ne?
Bekle geliyorum.
Kukuk yapıyorsun sen.
Kukuk ya da.
Bak.
Tamam tekrar. Burnum akıyor biraz. Hadi atalım ikinci katını. Katı.
Evet.
Dört tane atıyoruz tamam mı Yağız?
Bu kadar.
Ya da üç tane atalım, bir dakika bekle.
Üç tane atacak daha iyi ola ola.
Ya da aynı şekilde yapalım ya. Üçlü yapalım, üçlü. Yok, yanlış yaptım ya. Tamam şöyle kapat.
Ben odun yok. Beyaz odunlarına değil mi?
<clears throat>
Para bir beyaz odunlarına değil mi?
Dur yaz. Evi geniş, evi üstüne atmadan genişletelim ya aynı.
Bundan yapalım mı? Ben bundan yapıyorum. Bak bundan.
Ondan yapmayacağım. Ondan lazım değil bize.
Ama bende o odun, kara odun yok ki. Ben ot, neyse ben odun toplamaya gidiyorum.
Biraz evi genişleteceğiz şimdi. İlk genişletelim.
Sen deniz et. Deniz hangisini baktın?
Hı hı.
Kim be? Baktın mı?
Ne ya?
Evi tabii ki. İki, üç, üçüncüsü kat, ikincisi katı.
Kafam ilk şey yapacağım diyorum ya. Evi genişletelim diyorum.
Kamu sen deniz et. Ben o odun toplayayım.
Ben sen okula gitmedin mi?
Patlı abim okula gidecek.
Ama hep sağ sol kırdık lan. Neyse kaç kademe yükseltecek? Üç kademe yeter. Yok lan. Üç fazla biraz. Diğer taraftan da genişleteceğiz ya. İki tamam. Bir, iki, üç, iki, bir, iki. Ya sen ne yapıyorsun?
Odun kuruyorum lazım. Lazım olacak bize.
Hı. Olacak. Nasıl olacak?
Kara olsa lan. Ben kara odun topladım. Odun bakıyorum onunla kara odunları. Bir sürü odun. Daha otur. Daha çok var. Az oralarda çok var.
<clears throat> Ev oluyor mu Yağız bak?
Oluyor kaldı da.
Yağız acele et hadi.
Geliyorum. La! Evi kim kırdı?
Ne oldu?
Evi kim kırdı?
Bilmiyorum. Ha ben kırdım ya.
Niye?
Genişletiyoruz diyorum ya Allah Allah.
Yıkılırsa sıkacağım. Ben ki.
Merdiven yaptık ya kafam. Yok onu kim kırdı? Ben kırmışım ya. Bekle. Nerede o merdiven yeri? Şöyle koy işte buraya. Tamam gel. Buraya genişlettik şimdi. Ya ya la çık çık. Allahu Ekber atladım aşağı. Burayı da genişletelim.
Genişletsen ha dedi. Çok güzel olsun evimiz. Değil mi?
Ama sen yardım etmiyorsun ki bana.
Kalan geliyorum.
Şunu kır şuradan.
İyi.
Çık buradan çık, kırıyorum burayı.
Kalan.
Tövbe önümden çıkıyor. Kaç dakika oldu bakayım.
Gözüme geldin.
Hadi ya sen de yap, acele et. Allah ya aşağı.
Ben uyutaraktan geldim.
Kır kır hadi. Taş taşın kır.
Ben buraya. Neredesin?
Burada bak.
Gece oluyor.
Biliyorum. Olsun şu an.
Evi genişletelim gece olursa da. Tarlamız büyüyor.
Tarlaya bir şey ekledik mi? Ha, yetmemiş daha. Heh ya, burada gördüm şimdi.
<laughs> Yahu vattın.
Ne diyorum ben?
Yahu vattın.
Biraz bana odun ver Yusuf.
Uzun mu?
Hmm.
Kadam gel.
Gel. Sandıkta yok mu?
Bak.
Gel yanıma, ben oraya gelemem şimdi. Hadi. Çabuk gel.
Az da kaldı.
Evet evet.
Atıyorum arkandayım. Atıyorum atıyorum.
Evet.
Attım.
Sen de altmış dört tane ulan ışıkları karşı.
Bende altı var. Var. Bende altı var ama şimdi
Sen de koysana ya. Sende başka yok mu?
bende var basta.
Ee, yap o zaman.
Kalan onunla o işi de bana bırak. Ben bak.
Ah aşağı düştüm ya. Tamam yapsam.
Böyle mi duracak?
Ne?
Böyle mi duracak he?
Hayır, kapayacağız ya.
Kapıyorum.
Kapı.
Kapattım, iki tane odun kaldı bende.
Tamam. Yine yanına yapayım. Buraya kırsana manyak ya. Aa, biraz bunları kır. Geriye alıyoruz.
Geliyor ne?
Hı.
Sen diyor.
Sandığı kıracağız da içinde bir sürü şey. Ha tamam, bir şey yok tamam. Çık oradan çık.
Kalan sıktım. Biz tomuşuz. Ha, her işi yapabiliriz. Değil mi dostum?
Allah Allah.
Sen kime yapıyorsun he? Sen salı sıkıyorsun biz.
Biraz manyaklaştın ya.
<laughs> Ya. Kafa bak kafa.
Şu masaya çıkalım. Şöyle dışarıdan bakayım.
Ben neden kırdım ama ben de merdiven var. Kovdum ben.
İyiyse ben evde uyuyacak işin. Eşyaları koyayım. Ya o kişinin başta ev olsun.
Yaz bir de arkaya genişletelim değil mi? Uzun ama oldu ama. Kaç dakika oldu bakayım? on iki dakika ne zaman olmuş da? Yuh anasını ya. Keşke on beş dakika olmasa ya. on beş dakika hiçbir şey yetişmiyor ki.
Evet.
Yaz çabuk hadi sen de yardım, sen yardım etmiyor ki, o yüzden oluyor bunlar işte.
Hadi. Ben eşyalarımı koyuyorum. Koydum.
Çamurlar nerede ya?
Ne?
Ha, tamam. Hadi gel çabuk.
Bitiriyoruz ki mi?
Hayır bitirmeyeceğiz. Daha var. Kaç dakika? on iki dakika var.
Bit bitiyor mu?
Hayır bitirmeyeceğiz. Devam ediyorum sana ya. Ağaçtaki, arkadaki şeyleri kır çabuk.
Senin yap senin yaptığın arkadaki şey yine. Bunları mı?
Dur ya, ne diyor?
Bak bunları mı koyayım? Koyayım.
Neyi?
Bak her nereye koyayım?
Tamam kırdım ben.
Heh. Kalan.
Aşağı düştüm ya.
Bir tane odun var. Ben de bir tane odun var. Bir tane odun aldım ben.
Tamam. Tamam sen yapma bir şey, ben yapıyorum. Sen gel şunları temizle. Yeşil şeyleri temizle. Koş.
La la. Kırayım mı?
Çabuk kır ama çabuk. Daha hızlı.
Kırdım.
Kır kır bak benim buralara gel bak bak.
Oradan mı kırayım?
Kaç dakika oldu bakayım. Çok. Neyse arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.